Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yanımda şapşal kuzenimle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Bir dakika, yanlış kişiye istek attık.
Merhaba. Beni göstermesen.
Tamam, sen o zaman yerde otur.
Yok, ben burada otururum, sen beni gösterme yeter.
Tamam. İmparatorva diye istek attım.
Çünkü şarjda ya.
Arkadaşlar hesabını yeni açtı benim ıı, kuzenim. Sadece Nita'sı falan var. Biz de o zaman hadi çift hesaplaşmaya girdik. Sandy karakteriyle oynayacağım bu arada. Beni tanıyanlar, beni bilenler tanır. Ay, beni tanıyanlar bilir, ben Sandy'yi çok seviyorum. Bu arada bu akşam da Kanlı Ay var biliyorsunuz. Yarın da okullar var. Ve maç başladı. Sandy'mizle. Sen onu al. Şu sandığı al sen. Aldım. Shelly var bir tane. Lele ismi.
Bir dakika.
Gel bakayım buraya küçük kız. Hamam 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 hamam. Şuraya şunu attım. Şimdi hop dedik. Hop dedik. Orada bir dur. Nereye kaçtığını sanıyorsun sen? Öldüm, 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 öldüm. Ya oynasana lan.
Ya dur, bir şey yapma işte.
Adamlar geliyor üstüne. Rush atıyor. Arkadaşlar burada gelmiş tabletini ayarlıyor ya.
<laughs> Ne yapayım ben?
Kameramı kocaman yaptım. Ekranı yarısı kadar yaptım bak.
Oha. Ha, başladım. Adımı söylesene arkadaşlar.
Arkadaşlar ismi Erva. Aa, oyuna girdim.
Öldüm. Öldüm ben.
Şunun ayısından.
O ayının yüzünden öldüm.
Şu mermiyi. Aa, bu az önce beni öldü.
Doğma çok az kaldı bu arada. Ve dört, üç, iki, doğacağım şimdi. Her doğdum.
Görünmez olduğumuz için artık bizi göremiyor.
Ben mi görünmezim? Ana! <laughs> Abi niye görünmezlikten çıktı? Ne kadar güzeldik. Görünmez de onları savaşırdık. Ha, öldüm ya.
Aha, hesaplaşmaya kaldık.
Çok arkadaşlar çok güçsüz bir karakterim var.
Hayır, öldüm ya.
Çünkü ilk seviyedeyim ya.
Maç kazandık en azından. Ben Sandy'yle girmeyeyim hatta ya. Ali'yle gireyim, Ali. Ya da yok da. Melody ile Baz'la girelim, Baz.
Oha.
Ya da Edgar'la. Edgar'la daha güzel olur. Edgar on seviye.
Ben de ben de kendime yapacağım. Arkadaşlar Nita olacağım.
Nita karakterini seçecekmiş.
Hayır.
Şşt. Gidiyorum maça.
Girdim.
Hadi kamerada bir dans yap.
Ya hayır.
Korkuyor biraz. Bonun mayınlarına dikkat et. Nereden çıkacaklar belli olmaz.
Evet, bir savaş bulduk. Şuraya gel.
Ya gösterme, göster. Göstermeni istemiyorum. Aha birileri var orada.
Şey.
Abi yardım etsene abi.
Ya bana ne lan, ölmeseydin. Hayır öldüm.
Ben ölmüşüm.
Senden Nita'nın hiç kostümü yok mu? Bak bende bir sürü var.
Bende bu vardı.
Benim öbür hesabımda şu var, şu var, bu var, bu var.
Benim o silinen hesabımda bu vardı. Şu pandası vardı.
Colt karakteriyle de girebilirim de ben Colt gireyim ya. Ya sen şeye gireceksin de. Hadi hızlı ol biraz. Hiçbir maç kazanamıyoruz nedense. Benim öbür hesabımda bayağı iyiydik. Bu da şimdi karakter bulasıya kadar.
Ne oluyor ya?
beş kişi bulduk. on kişi bak. Şurada iki yerde de on yaz be kardeşim mülayimler be. Yes! Maç buldu.
Tableti yapıştırdım yere.
Tap diri pop biri pop pop pop. Tap biri biri pop pop pop.
Ay başlıyor. Başladık. Bu Nita da ne biçim oynuyormuş ya. Keşke bir abim seçseydim. Allah! Öldüm.
Ya oyun çok fena bug oluyor. Canını bayağı indirdim de. Öldüm Erva, oynasana!
Lan!
Ya.
Ya.
Çekmiyorum video video.
Niye?
Arkadaşlar videoya devam ediyoruz.
Arkadaşlar oynamaya devam ediyoruz. Şurada bir tane El Primo varmış. Şu Jesse'yi de kudurttuk. Bir tane de şöyle dislike atalım. İyice kudurtalım. Bizim İmparator öldü bu arada. Olsun, ölebilir. Şurada bir tane benim arkadaşımı. Sen mi öldürdün lan benim?
Evet, o öldürdü beni.
As sana. Yarım saattir öldüreceğim adamı da.
Aha geldi.
Takım arkadaşım da doğdu. Aha, bunlarla hesaplaşmaya kaldık. Hayır. Öldürdüm. Çak.
Ya altı.
Devam. Devam ki. Yanlış yere bastım.
Yanlış yere bastım. Kupam kırk dokuz. Basamazsın çünkü aldı ne?
İmdat! Yardım edin benim bebeğim. Like atmayı unutma. Arkadaşlar bu videoda like atmayı unuttuk. Ben demeden like atan herkese teşekkür ediyorum.
Abone olmayı, yorum yapmayı, <laughs> zile basmayı, like atmayı ya unutmayın.
Tin Tintin ne lan?
Tintin yorum demek. Tintin yorum demek.
Chat bir şeyler söyleyin.
Allah'ım. Ya.
Ultinin yarısını da doldurduk.
Arkadaşlar benim eski hesabım o silindi. Bir dünya karakterim vardı.
Sesi geliyor değil mi? Evet geliyormuş.
Geliyoruz.
Bir tane şurada kar var.
Aa, geldi.
Arkadaşı doğdu. E, eyvah Ali geldi. Ali hepimizi mahveder.
Oyunum dondu. Oyunum dondu. Kimmiş lan o?
Hop direkt. Orada bir dur direkt.
Abi ne yapıyor?
Şu trunk. Hayır öldüm. Aa, çak.
Allah, ben de öldüm ya. Öldük. Yok ölmedik, kazandık.
Biz Mandy ile girmeyelim hatta ya. Bizim klasikleşen karakterimiz. üç dakika üç saniye on değil. beş saniye süre veriyorum. Benim en sevdiğim karakter hangisi?
Ee, bence
Sus. Doğru cevap Ali'ydi.
ben bilmiyorum.
Moni, oynamaya çabuk başla.
Dur abi ya, karakter alacağım. Ay şey yapacağım. Karakter değiştireceğim. Ceş Dudi.
Ya hadi gir artık. Bu arada yeni etkinliği beğendiniz mi? Onu da söyleyin bu arada bana.
Abi ben de YouTube kanalı açacağım. Hep etkinlik videoları falan atacağım.
Ne videosu açacak?
Etkinlik. Yani etkinliklerle uğraşıyorum. Ee, bir şeyler sen bilmezsin.
Bu Ali'nin de ne kadar yavaş dolduruyor şeyi ya. İşte tepede iki takım var.
Allah öldüm.
İşte tepedekine rush giyeceğim. Nerede lan bu hıyarto?
Aha da geldim. Geldim de geldim.
Ben öldüm, kaç. Salak kaç diyorum, kaç.
Savaşayım diyecektim ama savaşamadım maalesef.
Bu sefer ben neyle gireyim?
Öldük. Öldük öldük öldük. Ben seçebilir miyim?
Seçtim bile. Destek karakterle gireyim.
Yine aynı karakterle girmişim.
Yo, aynı karakterle Dag'lan gireceğim.
Aynı karakter değilmiş tamam.
Saf altın Dag. Hem seni iyileştirme özelliğim de var.
Hı, tamam bay bay.
Oo, tam bin tane param var.
Abi, abi elli dokuz oldum. Ay elli dokuz diyorum, elli yedi.
Kupa mı?
Takımım komple pembe.
Pembeyi çok mu seviyorsun?
<laughs>
Arkadaşlar oynamaya başlıyoruz.
Yani seviyorum ama en, en çok sevdiğim renk mavi.
Senin canın azaldığında ben sana böyle yapınca senin canını artırabiliyorum. Sana can basıyorum öyle. Hop dedik.
Abi can bas.
Bak bastım.
Aa.
Can doldu. Dur geliyorum bekle.
Benim karakterim de çok hızlı koşuyor.
Benim minnacık yavaş. Hem de o kadar.
Eyvah, bunlar beni öldürür.
Abi dört kişi kalmışız. Aa bir var orada. Abi geliyorum.
Ben bir daha doğacağım.
Abi can bas abi. Öldüm ya. Oha.
Ben bir daha doğdum.
Ben de doğacağım.
Benim öyle bir özelliğim var ki öldükten sonra anında bir daha doğabiliyorum. Her türlü kazandık.
Abi geliyorum abi bekle.
Şuradalar.
Geldim.
Hop dedik.
Aa şeyini alacağım.
Sana da attım aynısını. Sen öldüğünde bir daha doğacaksın. Canın azalınca bana söyle, ben basarım can.
Tamam. Canım az.
Yes. Can bastım. Güzel mi?
<laughs> Güzel. Abi karakterim çok güzelmiş. Altın karakter. Kostümü mü?
Aa, şey kazandım. yetmiş beş kredi verdi. Hadi bakayım. Kapat orayı. Bir. Beş, biraz bekliyoruz.
Abi o ne?
Bu kutu. Hadi bakalım. Kapat. Oo, on yazdı. Ben gözlerimi kapatıyorum. Karakter falan çıkarsa sakın söyleme.
Va Vallahi çıktı.
Hey! Kostüm verdi. Brock kostümü verdi. Oha, kaç tane kostüm geliyor? Devam. Bir tane Stu kostümü verdi.
Abi bana.
Oğlum bir kutudan üç tane kostüm ne?
Oha.
Bir tane daha kostüm vermezsin değil mi?
Bence verir.
Abi şuna bak, bir kost bir kutudan üç tane kostüm.
Abi altmış altı kupa.
Tamam. Da böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Şu kostümümüzü de şu değil.
Hazıra bas.
Ben isminin burnu uzun koyacağım.
Altın adam koy. Abi bu karakteri oku. Bu karakteri değiştireceğim mi?
Sen benim tabletimde oyna, ben senin tabletinde oynayayım. Gel otur buraya.
Aa!
Geç otur.
Gerçekten. Ya abi yok.
Ya görün, bir şey olmaz.
Yok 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 yok.
Bak oturmak zorundasın.
Yok yok yok.
Sen de video çekmem küserim.
Ama.
Küserim. Ya bir şey olmaz. Nereden bulacak benim kanalımın ismini? Çabuk. Ya geç çabuk.
Tamam ya.
Otur.
Lütfen abi ya. Bizim göründü işte. Hadi başlayalım.
Ben nereye basınca, bu, şuraya basınca mı? Yeşil şey.
İstediğin yere bas. Her şekilde benim canımı götür.
Hayır, yeşil şeye basınca mı senin canın doluyor?
Evet.
Abi bu nasıl bir karakter ya? Neyle vuruyorsun sen? Canın az mı?
Az öldüm. Ölmedim, öldürdüm.
Abi artık sen can basamam.
Gel çabuk can bas.
Abi basamıyorum. Aa, öyle can mı basacağım? Aa, biri var burada.
Meeple.
Abi sen nasıl oynuyorsun ya bununla? Ne biçim karakter bu? Öldü.
Ben senin şu dandik karakterinden bile oynuyorum ya. Tamam çık.
Tuf tuf tuf.
Şu dandik karakteriyle bile iki kişi öldürmüşüm ya.
Ben hiç öldürememişim, bir kere ölmüşüm. Abi oynanmıyor ki oğlum. Abi sana başka karakterini oynayayım mı? Ne oldu? Tekrar böyle dans ediyor. Abi bak böyle dans ediyor.
Öyle yürüyor değil mi?
Hayır böyle dans ediyor. Baksana şuna.
Çık şuradan.
Abi sağ ol.
Arkadaşlar eğer bu kuzenimin oynayışını beğendiyseniz benim karakterimle Damion Grrr.
Hiç güzel oynayamadım. Omki.
Ongr.
Omki, omki.
Ongr. Onke. Damion tu ta tu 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 ta tu tu.
A G başlıyoruz.
Okey.
Ama omki.
Tu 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 ta tu tu.
Omki, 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 omki.
Oha, iki tane saf altın dog var. Bir tanesi biziz.
Aa evet. Abi inşallah kaçtırmam seni. Ama omki.
Bir tane Gale var. Bak canın azalırsa bana söyle, ben basarım.
Tamam.
Kaç, ben öldüm. Olsun. Ya da dur ben.
Anne ne oldu?
Search. Ben şu search'ten gireyim.
Çok güzel bu karakter.
Bir tur istediğin karakterle benim tabletimde oynayacaksın.
Giriyor. Neyse öteki tur oynarım. Ben mi?
Hangi karakterle oynayacaksın?
Bilmiyorum, bakacağım.
Ha, Lily gelmiş.
Kaçıyor ya. Abi.
Hayır öldüm. Senin ben oynayışına.
Hadi ben oraya geçeyim. Abi veya sen buradan bunu al, ben oradan. Yok bilmiyorum.
Geç oyna orada.
İnşallah babam hesabını bulmaz.
Nereden bulsun?
Hangi karakterle oynayabiliriz? Şimdi bakalım. Bakalım bakalım bakalım. El Primo ile mi oynasam? Abi bak bende bu hep bu karakterler vardı ama hepsi gitti işte.
Tamam. Hı.
Şimdi hangi karakter olabilirim?
Arkadaşlar kuzenim de sadece
Ben ben bir bildiğim bir karakter var. Benim eski hesabım abi ben orada.
El Primo ile oynayacak.
Şimdi hangi şu karakterle oynayacağım? Bu.
Jesse.
Aa, kostümü de mi var bunun? Bekle.
Arkadaşlar.
O şu bu değil. Bu kostüm bir daha çıkmış. Tamam bu olsun. Seç.
Arkadaşlar kuzenim çok güzel bir tane hesabı vardı.
Abi seni çekiyor.
Ha?
Seni çekiyor şu an.
Kimsin? Tablet kapanacak.
Tamam. Abi istersen Peter'ı da seçebilirsin.
Ne?
Peter.
Öyle bir karakter yok ki, Leon var.
Sende Peter var ya.
O Leon, Leon. Aşağı Nita o, Nita.
Peter? Ha Peter <laughs> diyorum ben ona, Peter.
Niye Peter diyor?
Ben de bilmiyorum Peter.
Aa bak Peter.
Peter. Ay başladık. Çok heyecanlıyım. Aha birileri var. Peter var burada. <laughs> Allah. Ben gittim. Ben ben bay bay yaptım. Öyle umgrr omke umgrr omke omke umgrr dum tak tak dum tak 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 dum tak tak tak.
Gel buraya.
Aha geliyorum. Onu umgrr omke Allah bomba. Abi bu, bu bana biri bomba atıp duruyor ya.
Tik, Allah. Tik atıyordu kız. Çekil, ben buraya doğru oturuyorum.
Çekildi.
Yapma.
Abi sana bir karakter ol desem olur musun?
Ney?
Bakayım bir. Ay yanlış yere girdim. Hoşuma giden bir karakter. Bu benim en çok sevdiğim karakter buna. Ben bununla, bu bende olunca hep bununla oynuyordum. Hep bütün şey maçları kazanıyordum. Çok güzel bir karakter. Keşke onu oynasaydım demin ya. Görmedim ben onu.
Gaz. Ben ilk geldiğinden beri o karaktere sahibim.
Ama amgır. Ki? Amgır. Başladık.
Karakterin hikayesini biliyor musun?
Ne?
Neyse boş ver.
Abi yardım et. İki kişi bana saldırıyorlar.
Ya bana ne lan? İki kişi de şu an bana saldırıyor. Bir taneyi öldürdüm ben.
Benim, benimki ama çok güçsüz bir karakter.
Tamam sen Peter'ı al, ben de Shelly'yi alayım.
Peter şey mi?
Sen Peter al, ben de Shelly'yi alayım.
Sen bu karakter ol, ben Peter olayım. Peter alayacağız. Şıngır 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 şıngır. Şıngır şıngı şınga şıngı. Tum tek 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 tum tek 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 tek.
Ben de Shelly'nin kostümü de varmış.
Tum tek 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 tek.
Aa, birbirlerine çok benziyorlar.
Tum tek tek tek. Abi aynı karakterler çünkü. Allah'ım yarabbim ya.
Mal sen Peter'la oynasana. Hani Peter Peter diyordun ya. Seviyesini de yükselt.
Peter.
Aynı anda basarsam sen malsın.
Abi olmaz.
Ya salak.
Sen yanlış yere basmıştın çünkü. Bıdı.
İstedim bitch. Ekranda yüzün görünüyor. Yapma.
Demin de göründü ya zaten. Anne anne.
Arkadaşlar şey kuzenimin babası katil. Şaka şaka.
He.
Çok iyi birisi. Ben bu Shelly'yle var maçı kazanırım ha. Bak bende bu Shelly'nin özelliği de var bak.
Ne özelliği mesela?
Çiçi bunu istiyor ne öldürecek bizi bu. Chloe diyor. Mucize Zor Böceği ile Kara Kedi'deki Chloe.
Chloe.
Chloe! Chloe kızım neredesin? Buradayım anne. Ninenin teyzesini karıştırıyorum.
Neyini karıştırıyorsun?
Öldürdük. Somen.
Ben öldüm ama.
Öl. Zaten iki dakika yaşayamıyorsun ki.
İki, iki, iki.
Lan üç kişi üstüme fight atıyor ya.
Hmm, doğuyorum. Aa doğuyorum. Kaç kaç.
Oy, aynı anda ulti attım.
Lili, Lili kim?
Lili bir karakterin ismi. Ya abicim bu Shelly'yle de anca bu kadar oluyor ya. Sen kaç kişi öldürdün?
Ben hiç öldürememişim. Bir defa öldürmüşüm. Sen iki defa öldürmüşsün.
Arkadaşlar
Bir defa öldürmüşsün.
video yirmi beş dakikayı buldu.
Kapatıyor musun?
Yani bir de on beş yirmi dakikada oynarız. Ya da arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar. Başka bir videoda görüşmeyi unutmayın. Like atmayı.
Abone olmayı,